Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tom Animator'ın yayınladığı Bad Guy Bad Boy. <laughs> Abi başlığa bak. Ha, çok iyi. Bad Guy Badboyhalo vs Nightmare Dark Remake'i izliyoruz. Bu remake'ler ilginç. Yalnız ben çok sinirliyim arkadaşlar. Bu ahbap çok uzun zamandır video yapamıyordu. Şimdi ne oldu? Ne değişti? Her 3-4 günde bir video yayınlıyor. Yetişebilecek miyiz hızını onu da bilmiyorum. Galiba çarşamba günü hep bunu izleyeceğiz. Hep bunu izleyeceğiz. Neyse neyse hemen izleyelim. Biraz kısacağım. Evet Dream. Ama birini görmüştüm. Evet Bad Boy. Bad Boy olduğunu söylemiştim ben zaten. Başka kim olabilir o havalı skinin ardında? Animasyon bayağı güzel gözüküyor. Tom Animator da bayağı bir yol kat etti. Sadece arka plan eklemeye üşeniyor mu emin değilim. Dream! Ne yapıyorsun Dream'e? Dostum. Bad Boy öylece durma. Belki ruhunu çalıyor. Dur dur. Tamam. Ben alttaki Bedrock zannediyordum da Netherward'muş. Netherward da Nether Brick'miş. Oo! Bu tam Bad Boy Halo için bir müzik abi. Müzik harika. Dream'e ne yaptı? En son onu bir beyaz küpün içine koymuştu. Abi Bad Boy harika savaşıyor. Hayır. 2 dakikada bunu nasıl yaptın? Abi şarkı harika. Animasyon da çok güzel. Bad Boy her an değişim geçirebilir. Hayır. Çok kötüsün. Evet, evet tahmin etmiştim. Form değiştireceği an için bekliyorum. İnsanlar Bad Boy'un skiniyle uğraşmaya bayılıyor. Oo, Nether Brick'i kırdık. Pişmiş şeyin üstünde miydiniz yoksa? Ha yok. Nether Brick'in altına düşmüşler. O yüzden öyle bir sıkıntı olmuş. Oo bu ne? Oo bu Bad Boy'un içi değil mi? Abi çok havalı. Evet işte Bad Boy'a böyle şeyler yaptıkları zaman çok hoşuma gidiyorum. Aa, gerçi ne kadar hoşlansam da bir şekilde yeniliyorlar.
Evet, ne kadar havalı olursa olsun en sonunda bir şekilde kaybediyorlar. Aa, kaçtı. Değil mi? Böylece bırakmamanı teşekkür ederim. Dream. Seni öldürmemişti, o nasıl oluyor? Nasıl hayattasın sen? Merhaba bad boy. Ne oluyor abicim, ne oluyor? Düşmanlarını bir bölgeye mi kilitliyor? Neden böyle bir şey yapıyor? Bu arada şarkı inanılmazdı. Ben bunu indirip şarkı listeme ekleyeceğim. Oo. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tom Animator'ın bitmeyen videolarından birini izledik. Evet, adam resmen Terminator'a dönüştü. Bu ne ya? Sürekli video atıyor, böyle bir saçmalık yok ya. Eskiden sadece şarkı videoları atıyordu, şimdi bunu atmaya başladı. Vallahi anlayamadım gitti. Neyse. Harika bir video olmuş. Bad Boy Halo'yu görmek çok iyi geldi. Bakalım göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamışsınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.